Topta. Kanki yoldayım. Kanki yoldayım. Ultiyi erken bastın, oyalayacaktın hocam. Azıcık baitle. Lee Sin'in flash'ı yok. Dayan. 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 Geldim. O Lee Sin'i kesiyoruz. Kes Lee Sin'i kes. Q'yu atamadım. Sıkıntı yok. Ultiyi erken atmasan.
Flash yok. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Yok yok. Yok edemem. Şey yok. Ultiyi atmasan keserdik ikisini oğlum. Erken attın. Amanın. Amanın. Barış Blaze. Yalnız minyonlar.
Adam kesiyor geri, bizi anlamadım ki. İtlerine kaçalım baba ya. Kule altı istersen atarım sana.
Atarsan olabilir.
Ne diyorsun?
Hadi hadi satalım. üç deyince.
Ciddi öleceğiz gene.
<laughs> Sen stunlarsan ben keserim.
Dur dur şunu şeridini al. Tamam.
İnşallah.
Emin misin?
<laughs> Yok hayır değilim. <laughs> Allah Allah çık çık.
Go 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 go. Kulenin arkasına kaçıyor.
Yok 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 girme kanıma girme, bırak bırak.
<laughs>
Dur. Abi o yere yere vursa E'yi yer, E'yi yere vursa ölürüm kesin.
Kanıma girme.
Bo- Botta benim ekmeğimi görüyor musun? Bak ekmeğimi beş saniyesi var. Aşağı izle bak beş saniye. üç iki bir. Stunladı beni.
Ya da senin beş saniyen var.
<laughs> Pik atamadım yere.
İyi misin ya?
<laughs> Öldüm. <laughs> Oğlum.
Benim beş saniye.
<laughs> Yere ping atmayı unuttum lan. Ben ne diyorum? Adam niye görünmez oluyor ya? Vayne bota gidecek. Kısmetse Vayne'i keseceğim.
<laughs>
Yolculuğumda.
Kayıp planlar. Gel gel ben de geliyorum.
Kısmet değil.
Bekle. Gel gel.
Sen gelme gelme.
Vallahi bırakmam. Aile meselesi bu.
Mitte mitte mitte. Mide dön sen.
Ulan aile meselesi bu.
Mide mide mide.
Boş ver. Aile meselesi. Baba.
Tamam bekle gel gel. Gelecek buradan geçecek.
Geldim.
Bekle bekle geçecek. Bak.
<laughs>
Saat saat yirmi yirmi yirmide geçecek burada. yirmi yirmi.
yirmi yirmi derken.
Yolu değiştirmiş. Yol değiştirmiş. Burada.
Tam burada bekleyelim o zaman.
Öleceğiz. Amanın! Oğlum herifler istihbarat almış. Kanki beş kişiler. Ya buraya geldin, heriflerin hepsi geldi buraya ya.
Ya sen nasıl bir kolsuzsun ya, gene ben suçluyum, anlamıyorum ya.
Şurası vartlıymış oğlum. Orası vartlıymış ya. Hain pusu. Ava giderken avlandık. Barış G P. Barış. G P. Barış.
Tell me, tell me, how, how?
G P. Botta fight var. Barış, Barış. Flash atma, flash atma, atma.
<laughs>
Bacaksız.
Buradan çok güzel remix çıkar gene.
Barış. Barış balta yetmiyor.
<laughs> Tamam Barış demek ki. Dedikçe gülüyorum vallahi.
Baltanın enci yetmiyor. Bozuk, bozuk. Aha vurdum. Aa! Tamam Barış çıkalım.
Baba.
Öldük Barış, birim var orada. Barış kafa at. Ben mi atacağım? Atarım. Attım, öldüm. Bir şeyler oldu orada. Aha te.
Arkadan geldi. Arkaya dön.
Baltaladım baltaladım. Can yok. Öleceğim. Kim buraya gideceğim?
Tam dönme. Ben kaçıyorum baba.
Oğlum.
Sen de beni satmıştın.
Sat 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 sat. Oğlum nasıl pozisyonda kaldık?
Çok kötü pozisyonda kaldık.
Ödeştik.
Çıkacaksınız oğlum zaten de. Kör. Söz. Yaşayımdan görmedi. Herkes... <laughs> Adamın üçgeni yaptım ya etrafında. Ne güzel oldu. Kaydırak kurdum kendime. Ulan bir smite atarsam benimsin de. Atla lan çar. Puh! Atlamadı Orange'den ya. Baba bu ne yapıyor? Baba bu ne yapıyor? <laughs> Allah'ım ya. Beyin ölümü gerçekleşmiş ya. Beyin ölümü gerçekleşmiş abi. <laughs> Allah'ım ya. Bitkinleştir hemen, bitkinleştir at, tamam mı? Bitkinleştir at. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Oğlum ya şey gibiyim. <laughs> Şehrin şehrin altını üstünü talan ettim ya. Toptakini keser miyiz? Bizi sinek gibi yer o adam. Denemeye değer ama geliyorum baba. Sat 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 dene dene dene. Denedik. Adamın manası inmiyor. Köpek gibi de can çekiyor ya. Manası inmiyor ya. Hiçbir şey yapamadık abi adamı. Kasmış kanki. Adam on iki level, on level, dokuz level. altı sıfır üç.